Kıymetli arkadaşlarım, hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca Anlatımı ile LGS, TYT, AYT, KPSS sınavına yönelik ana başlığımız toplumsal alanda yapılan inkılaplar ve 1924-1927 yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan gelişmeleri tüm detaylarıyla sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Bu anlatacağımız başlıklar çok önemlidir arkadaşlar. Hatırlarsanız en son toplumsal alanda yapılan inkılaplarda kaldık ve bu videomuzda da toplumsal alanda yapılan inkılaplara noktayı koyacağız arkadaşlar. Toplumsal alanda yapılan inkılaplara noktayı koyduktan sonra da bir sonraki başlığımızda ne olacak? 1924-1927 yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan gelişmeleri sizinle paylaşacağız. Bu başlıklara dikkat edelim arkadaşlar. Bu başlıklar bizler için nedir? Önemlidir. Hocam çok uzatmayın. Biz de sizin gibi heyecanlıyız. Bir an önce derse başlayın. Tabii ki hemen seri bir şekilde kalemlerimizi alalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk başlığımız ne olacaktır? Toplumsal alanda yapılan inkılaplar olacaktır. Bakalım toplumsal alanda inkılaplar deyince aklımıza ne gelecektir? 1. Toplumsal alanda inkılap yapılmasının nedenleri şunlardır. Bakın yuvarlak içine aldım. Neden biz toplumsal alanda inkılap yapmak istiyoruz? Amacımız nedir? Gayemiz nedir? 1. Sınıfsız, imtiyazsız ve kaynaşmış bir toplum oluşturmak istiyoruz. 2. Her yönüyle çağdaş bir toplum yapısı oluşturmak istiyoruz. 3. Toplumda birlik ve beraberliği sağlamak istiyoruz. Yani kısacası şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde bazı sınıflar vardı. Özellikle din adamları. Din adamları özel bir statüye sahipti arkadaşlar. İşte Mustafa Kemal de ne yaptı? Toplumsal alanda eşitliği sağlamak için sınıfsız, imtiyazsız, kaynaşmış bir toplum oluşturdu. Her yönüyle çağdaş bir toplum yapısını oluşturdu ve toplumda birlik ve beraberliği sağlarak hakçılık ilkesini tamamen gerçekleştirmek istemiştir Mustafa Kemal. Toplumsal alanda inkılaplar yapılmasının nedeni de budur arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Sınıfsız, imtiyazsız ve kaynaşmış bir toplum oluşturmak için ne yaptık? Toplumsal alanda inkılap yaptık. Bir diğer başlığımız ne olacaktır? Tekke ve zafiye türbelerin kapatılması 30 Kasım 1925. Bakın sınavda çıkabilir. Bazen kronoloji çıkıyor sorularda. Diyor ki tekke ve zafiye ve türbelerin kapatılması ne zaman oldu? 30 Kasım 1925. Ay ve güne takılma, yılı bil benim için yeterlidir. Bakalım tekke ve zafiyeleri neden kapattık? Tekke ve zafiyeler toplumda ayrılık unsuru oluşturuyordu. Yani bu şeyhler ve dervişler diyorduk ya arkadaşlar. İşte bunlar neredeydi? Tekke ve zafiyedeydi.
30 Kasım 1925 yılında çıkarılan bir kanunla tekke ve zafiyeler kapatıldı. Ayrıca şeyhlik, dervişlik, dedelik, seyitlik, türbedarlık gibi ünvanlar da ne oldu arkadaşlar? Kaldırıldı. Bakalım Mustafa Kemal Atatürk tekke ve zafiyelerin kapatılmasıyla ilgili ne sözü söyledi arkadaşlar? Bakın Mustafa Kemal'in sözleri sorulur arkadaşlar ona göre. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz diyor Mustafa Kemal. Tekrar ediyorum. Tekke ve zafiye türbelerin kapatılması hakkında Mustafa Kemal ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz. En doğru, en gerçek tarikat yol medeniyet tarikatıdır. Ölülerden medet ummak çağdaş bir toplum için lekedir diyor Mustafa Kemal. Tekke ve zafiyeleri kapattıktan sonra bu sözü söylemiştir. Bir diğer başlığımız arkadaşlar kılık kıyafet kanunu 25 Kasım 1925. Toplumu daha modern bir görünüm kazandırmak amacıyla ilk önce şapka giyilmesine dair kanun çıkartıldı. Yani Mustafa Kemal de yine çağdaş bir seviyeye ulaştırmak için kılık kıyafet kanununu çıkarttı. Yani kılık kıyafeti düzelterek çağdaş bir seviyeye ulaşacağımızı düşünüyordu Mustafa Kemal. 1934'te çıkarılan bir kanunla din adamlarının mabetler ve ayinler haricinde dini kıyafetle dolaşmaları yasaklandı. Yani şöyle günümüzdeki cami imamları düşünün arkadaşlar. O cami imamlarının giymiş olduğu kıyafetleri sadece ibadetlerde giyinecekler. Onun dışında giymeyecekler. Sadece Diyanet İşleri Başkanı, Rum ve Ermeni patrikleri, haham başı her zaman dini kıyafetleri giyebileceklerdi. Bunlar ayrıcalıklı bir statüydü çünkü bunlar kendilerini göstermek zorundaydı arkadaşlar. Atatürk'ün bununla ilgili bir sözü daha var. Fikrimiz, zihniyetimiz tepeden tırnağa medeni olacaktır. Medeni ve uluslararası kıyafet ulusumuz için layık bir kıyafettir. Onu giyeceğiz. Yani Mustafa Kemal çağdaş seviyesine ulaşmak istiyor ve çağdaş seviyesine ulaştırmak için de kılık kıyafetin değişmesini istiyor arkadaşlar. Not demişiz, toplumsal hayatı laikleştirmek amacıyla kılık kıyafette değişiklikler ne oldu arkadaşlar? Yapıldı. Mustafa Kemal laiklik ve cumhuriyetçilik inkılabına çok önem veriyor arkadaşlar. Bu toplumsal alanda yapılan inkılaplar diyoruz ya, tekke ve zafiye. Tekke ve zafiyelerin kapatılması Mustafa Kemal'in laiklik ilkesiyle ilgilidir arkadaşlar. Buna da lütfen dikkat et. Kılık kıyafet kanunu arkadaşlar, bu da neyle ilgilidir? Halk için yapılan bir şeydir. Bir nebze de laiklikle bağdaşabilir mi? Evet, bağdaşabilir. Geçelim arkadaşlar bu sayfayı. Ölçü birimleri, takvim, saat, hafta tatillerinde yapılan değişiklikler. Yani bakalım ölçü birimlerinde, takvimde, saatte, hafta tatillerinde nasıl değişiklikler oldu? Hocam bunları anlatın. Hemen anlatalım.
Temel amacımız ne? Temel amaç çağdaşlaşmak ve Avrupa ile olan ilişkileri kolaylaştırmaktır. Yani biz neden ölçü birimlerini kullanıyoruz arkadaşlar? Temel amacımız çağdaşlaşmak ve Avrupa ile olan ilişkilerimizi kolaylaştırmaktır. 26 Aralık 1925'te Hicri ve Rumi takvim yerine miladi takvim kabul edildi. 1 Ocak 1926 yılında biz neye geçtik arkadaşlar? Miladi takvime geçtik. Biliyorsunuz Osmanlı döneminde biz Hicri takvimi ve Rumi takvimi kullanıyorduk. Artık Türkiye Cumhuriyeti 1 Ocak 1926 yılından itibaren miladi takvimi kullanmaya başladık. Hocam miladi takvimi kullanmaya başladık. Hicri takvim tamamen sona mı erdi? Kesinlikle hayır. Biz hicri takvimi hala günümüze kadar kullanmaya devam ediyoruz. Neden kullanıyoruz? Çünkü dini günlerimizi öğrenmek için. Bakın şu anda mübarek Ramazan ayı değil mi? Ramazan ayını öğrenmek için sürekli 10 gün geriye doğru gitmiyor muyuz? İşte bu takvim bize neyi? Bu takvim bize neyi gösteriyor? Hicri takvimini gösteriyor. Çünkü hicri takvimde bir geri sayım söz konusu. Takvimde ikiliklere ne yaptık? Son verdik miladi takvime geçerek. 26 Aralık 1925 yılında bakalım ne oldu? 26 Aralık 1925'te Alaturka saat kaldırıldı ve 1 Ocak 1926'dan itibaren Alafranga saati kullanmaya başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Daha sonra 1931 yılında arşın, endaze, okka, çeki, dirhem gibi ölçü birimleri yerine litre, metre, kilogram gibi beynelmilel yani uluslararası alanda kabul edilen ölçü birimleri kabul ettik. 1925 yılında ise hafta tatilimiz Cuma'ya alınmış ancak diğer ülkelerde tatilin pazar günü olması ticarette ve ilişkilerde aksaklıklara neden olmuş. Mustafa Kemal de bunu göz önünde bulundurarak 1935 yılında hafta tatilimiz Cuma'dan pazara alınmıştır arkadaşlar. Dikkat edelim. Eskiden arkadaşlar resmi tatilimiz neydi? Cuma günüydü. Cuma günü biliyorsunuz aynı zamanda mübarek bir gündü. Biz dedik ki hem ibadetlerimizi yaparız hem de bu dönemde dinlenmiş oluruz diyorduk. Ama Avrupa'nın, daha doğrusu Batı dünyasının resmi tatili nedir arkadaşlar? Pazar günü. Biz Batı ile olan ilişkilerimizi düzenlemek için Mustafa Kemal 1935 yılında hafta tatilini Cuma'dan ne aldı? Pazara aldı. Not demişiz. Bu notlar hayat kurtarıyor. Bu inkılaplar inkılapçılıkla ilgilidir. İnkılapçılığın kelime anlamı neydi? Kökten yapılan değişikliklerdi, yeniliklerdi değil mi? Bunlar da yenilik olduğundan dolayı Mustafa Kemal'in inkılapçılıklarıyla ilgilidir diyorum. Geçiyorum bu sayfaya arkadaşlar. Evet, çevirdik sayfamızı.
Bir diğer başlığımız arkadaşlar nedir? Soyadı kanunudur. Bakalım soyadı kanunu ne gibi gelişmeler getirdi? Soyadı kanunu bizler için çok mu önemliydi? Şimdi anlatalım. Bakalım neden biz soyadı kanunu çıkarmışız? Soyadı kanunu 21 Haziran 1934 yılında ortaya çıktı. Miras, askere alma, tapu ve benzeri resmi işlerde meydana gelen karışıkları gidermek amacıyla soyadı kanunu çıkarılmıştır. Biliyorsunuz eskiden soyad diye bir şey yoktu. Atıyorum Yusufoğlu Ali, Alioğlu Mehmet, Mehmetoğlu Hasan gibi gibi arkadaşlar böyle tamlamalar vardı. İşte biz bu karışıkları ortadan kaldırmak için soyadı kanunu çıkarttık arkadaşlar. Soyadı kanunu neyle ilgilidir? Hakçılıkla da ilgilidir ona göre. Soyadı kanuna göre her aile bir soyadı alacak, soyadları Türkçe olacak ve genel ahlaka uygun olacak. Soyadları Türkçe olması da Mustafa Kemal'in milliyetçilik inkılabı ile ilgilidir. Neden? Türkçe bir ulus tabiridir arkadaşlar. İşte bu da Mustafa Kemal'in milliyetçilik akımıyla, milliyetçilik inkılabıyla ilgilidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Rütbe, memurluk, yabancı ırk ve millet adı olmayacak arkadaşlar. 1934'te çıkarılan ayrı bir kanunla ağa, hacı, hoca, hafız, hoca efendi, bey, paşa, molla, hanım, hazret gibi ayrıcalık ve üstünlük belirten ünvanları da ne yaptık arkadaşlar? Kaldırdık. Amacımız nedir? Halk arasında birlik ve beraberliği, halk arasında eşitliği sağlamaktır. Not demişiz. Soyadı kanunu doğrudan halkçılık ilkesiyle ilgilidir arkadaşlar. Neden? Herkes arasında eşitliği getiren önemli bir gelişmedir diyorum. Toplumsal alanda inkılaplar sona erdi. Bakın, toplumsal alanda inkılaplardan kimden bahsettik? Tekke ve zafiyelerin kapatılması dedik. Tekke ve zafiyelerin kapatılması Mustafa Kemal'in laiklik inkılabı ile ilgilidir. Tamam mı arkadaşlar? Dikkat edin. Şeyh, mürit, derviş bu lakaplar kalkıyordu. Kılık kıyafet kanunu ve şapka kanunu getiriyorduk. Amaç çağdaş seviyesine ulaşmaktı. Daha sonra ölçü birimlerini getiriyorduk arkadaşlar. Hafta sonu tatilini Cuma'dan neye aldık arkadaşlar? Pazara aldık ve ölçü birimlerinde de ne yapmıştık? Okka, çeki, dirhem gibi ölçü birimleri yerine litre, metre ve kilogram gibi beynel milel ölçü birimlerini ne yapmıştık? Kabul etmiştik. Daha sonra soyadı kanunu kabul ettik. Soyadı kanunuyla da direkt halk arasında eşitliği ve birlik ve beraberliği sağladık. Bunlar neydi? Toplumsal alanda yapılan inkılaplardı. Şimdi bir diğer başlığımız nedir arkadaşlar? Bu başlık benim için önemlidir. 1924-1927 arası gelişmeler. Bu gelişmeler benim için önemlidir. Sınavda sorulma ihtimali yüksektir arkadaşlar. Evet, ilk başlığımız arkadaşlar nedir? Nasturi İsyanı. Tarih 1924.
İngiltere'nin Musul'u ele geçirmek için Hakkari ve çevresindeki Hristiyan Nasturileri kışkırtması üzerine çıkmıştır. Bakın arkadaşlar, Lozan Barış Anlaşması'nda bizim aleyhimize çözülen bir mesele vardı. Musul meselesi. Biz Musul'u kaybetmek istemiyoruz. Hatırlarsanız Osmanlı'da son Osmanlı Mebusan Meclisi toplanıyordu. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan en önemli karar neydi? Misak-ı Milli kararları. Misak-ı Milli kararlarına göre Musul bize ait olması gerekiyordu. İşte biz de Musul'u geri almak için İngiltere ile amansız bir mücadeleye giriyoruz. Ama İngiltere Musul'u sırf bize kaptırmamak için ne yapacaktır? Bizim Doğu Anadolu bölgesinde çıkan Hakkari ve çevresindeki Nasturi isyanları kışkırtması üzerine çıkmış. İsyan kısa, kısa sürede bastırılmış ve Nasturilerin tamamı sınır dışı edilmiş. Her ne kadar isyan bastırıldıysa da arkadaşlar bir güç kaybı söz konusudur. Devam edelim. Şeyh Said isyanı arkadaşlar. İkinci olay nedir arkadaşlar? Şeyh Said isyanı 13 Şubat 1925. Bakalım Şeyh Said neden isyan etti? Derdi neydi? Nedenleri: İngiltere'nin Musul'u ele geçirmek için Şeyh Said ve taraftarlarını ne yaptı arkadaşlar? Kışkırttı. Yani İngilizlerin yıllardır bize karşı uygulamış olduğu oyundur arkadaşlar. Eski hilafet ve saltanat düzenini geri getirme düşüncesi. Şeyh Said arkadaşlar laikliğe karşı olan bir insandır. Tam din adamıdır Şeyh Said. Eski hilafeti ve saltanatı geri getirme isteğinden dolayı Şeyh Said ne yapmıştır arkadaşlar? İsyan etmiştir. Bununla ilgili çok güzel notumuz var arkadaşlar. Yıldız atıyoruz. Cumhuriyet tarihinde rejime karşı çıkan ilk isyandır. Bakın harika bir sınav sorusu olabilir. Cumhuriyet tarihinde rejime karşı çıkan ilk isyan hangisidir? Şeyh Said isyanı. Ya da şöyle düşün. Şeyh Said isyanı nasıl bir isyandır arkadaşlar? Şurada şey diyoruz ya. Direkt bana de ki hocam dini nitelikli isyandır. Böyle de düşünebilirsiniz. İsyan nerede başladı hocam? Onu da anlatın. İsyan Diyarbakır'ın Ergani ilçesindeki Piran köyünde arkadaşlar başladı. İsyanı bastıramayan Fethi Okyar hükümeti ne olmuştur? İstifa etmiştir. Arkadaşlar bu dönemde hükümetimizin başında kim var? Fethi Okyar var. Fethi Okyar Şeyh Said isyanını bastırmaya gidiyor ama başarısız oluyor. Fethi Okyar isyanı bastıramadığından dolayı istifa ediyor ve yerine kim geliyor arkadaşlar? İsmet İnönü hükümeti kuruluyor. İsmet İnönü hükümeti kurar kurmaz ne yapacaktır? Bir kanun çıkaracaktır. O kanunun adı da ne olacaktır? Takrir-i Sükun. Ama İsmet İnönü ilk başta Bölgede seferberlik ilan edecek ve isyan Adana'dan getirilen kolordu yardımıyla bastırılacaktır. Takrir-i Sükun Kanunu İsmet İnönü çıkaracak. Takrir-i Sükun Kanunu nedir hocam? Huzuru sağlama kanunu ve huzuru sağlama kanunu çıkararak da bu isyanı bastıracaktır İsmet İnönü. Not demişiz, 1925-1929 yılları arasında yürürlükte kalan kanunumuzun adı nedir hocam? Takrir-i Sükun Kanunu'dur. Şeyh Said isyanına sözde destek veren bir parti varmış. O partinin adı da neymiş? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın da Şeyh Said isyanına destek verdiği düşüncesi ortaya çıkmış ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da ne olacaktır arkadaşlar? Kapatılacaktır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları vardır. Hatırlarsanız Karar diye kodlamıştık değil mi? Yine bir tekrar edelim. Kazım Karabekir, Adnan Adıvar, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele demiştik arkadaşlar. İşte Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said isyanına destek verdiğinden dolayı ne olmuştur? Kapatılmıştır. İstiklal mahkemeleri yeniden kurulmuş. Üçüncü kez arkadaşlar ne için kurulmuş? Şeyh Said isyanı için arkadaşlar. Türkiye bu isyanla uğraştığı için Musul'a gereken desteği verememiş. İngiltere ile yapılan Ankara Antlaşması'yla da 1926 Musul elimizden çıkarılmış. Maalesef arkadaşlar 5 Haziran yazayım tamamen tarihini, 1926 yılında İngilizlerle yapmış olduğumuz Ankara Antlaşması'yla ben ne yaptım arkadaşlar? Musul'u kaybettim. Musul'da biliyorsunuz petrol yatakları bakımından zengin bir coğrafyaydı. Geçelim. İzmir suikastı Mustafa Kemal'e bir suikast girişimi olacaktır. 15 Haziran 1926 yılında İzmir suikastı yaşandı. İzmir suikastı neden yaşandı ve kim hazırladı arkadaşlar? Bunlara bir değinelim. Tarih kaçtı dedik? 15 Haziran 1926. Suikast planı eski İttihatçılar ve kapatılan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın üyeleri hazırlamıştır arkadaşlar. Neden hazırlamışlar? Biliyorsunuz Mustafa Kemal Cumhuriyeti ilan edecek ve artık tüm yetkileri elinde toplayacaktır. Bunu istemeyen eski İttihatçılar yani arkadaşları ve Terakkiperver biliyorsunuz kapatıldı ya, Mustafa Kemal'e karşı bir düşmanlık besleyen gruplar var. Bunlar ne yapacaktır? Mustafa Kemal'e karşı İzmir suikastini hazırlayacaktır. Suikastı Mustafa Kemal'in İzmir'e geleceği gün yapmayı planlamışlar. Fakat Giritli Şevki adlı gemicinin haber vermesi üzerine Mustafa Kemal İzmir'e bir gün gecikmeli gelmiş ve suçlular yakalanarak gerekli cezalara çarptırılmıştır arkadaşlar.
Giritli Şevki istemeden de arkadaşlar bu dönemde kafası güzel olduğu söyleniyor arkadaşlar. Alkollü olduğu söyleniyor. Giritli Şevki tamamen tüm suçu itiraf edecektir ve Mustafa Kemal de bu haberi alacak. İzmir'e bir gün gecikmeli gelecektir. Ve bu da Mustafa Kemal'in hayatının kurtarılmasına neden olacaktır arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar ne olacaktır? İstiklal Mahkemeleri son kez burada görev yapacaktır. İşte bunun altını çiz, yıldız at. İstiklal Mahkemeleri son kez nerede görev yaptı? İzmir suikastinde görev yaptı. Yanılmıyorsam arkadaşlar KPSS ve öğretmenlik alan sınavında soruldu. İstiklal Mahkemeleri en son görevini nerede tamamladı? En son nerede görev yaptı? İzmir suikastinde yaptı. Eski İttihatçılar ülke siyasetinden tamamen tasfiye edildiler, yani uzaklaştırıldılar. Mustafa Kemal İzmir suikastinden sonra muhteşem sözünü söyleyecek ve diyecek ki benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Nur içinde yatsın. Gerçekten de Mustafa Kemal her ne kadar aramızda olmasa da onun kurmuş olduğu cumhuriyet hala günümüze kadar da devam ediyor arkadaşlar. İşte Mustafa Kemal benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözünü ne zaman söylemiş? İzmir suikastinden sonra söylemiş. Bir diğer başlığımız arkadaşlar ne olacaktır? Menemen olayı 23 Aralık 1930 neden yaşandı? Şimdi bunlara değinelim. Serbest Cumhuriyet Fırkası kapandıktan sonra İzmir'in Menemen ilçesinde laikliğe karşı olanlar Derviş Mehmet öncülüğünde din elden gidiyor propagandasıyla isyanı başlattılar. Yani Menemen olayı arkadaşlar laik karşıtı grupların Şeyh Derviş, yani Derviş Mehmet öncülüğünde ortaya çıkan bir isyandır. Not demişiz. Cumhuriyet rejimine karşı çıkan ikinci isyandır. O zaman ben sana soruyorum. Söyle bana, Cumhuriyet rejimine karşı çıkan ilk isyan neydi? Evet, Cumhuriyet rejimine karşı çıkan ilk isyan Şeyh Said isyanı. İkinci isyan Menemen olayı. Unutmuyorsun, böyle ezberliyorsun. İsyanı bastırmaya giden öğretmen Asteğmen Kubilay, gerçek adı Mustafa Fehmi ve yanındaki iki bekçi Hasan ve Şevki isyancılar tarafından kafaları kesilerek öldürüldü. Kubilay olayı arkadaşlar Mustafa Kemal inanılmaz derecede bu duruma sinirlenecektir ve Menemen'i resmen arkadaşlar yerle bir edecektir. Bu isyanı bastıracaktır. Bölgede daha sonra sıkı yönetim ilan edilecek ve suçlular tutuklanıp cezalandırılacaktır. Not demişiz. Menemen olayında suçlular Divan-ı Harp mahkemelerinde yargılandı. Arkadaşlar bakın çok enteresan bir bilgidir.
İstiklal Mahkemeleri son kez görevini nerede tamamladı? İzmir suikastinde. Menemen olayının suçluları nerede yargılandı? Divan-ı Harp. Artık İstiklal Mahkemelerini kullanmıyoruz. Menemen olayında suçlular nerede yargılandı? Divan-ı Harp. Tamam. Evet, geçelim bunu. Bursa olayı arkadaşlar 1 Şubat 1933. Bakalım Bursa olayı neden yaşandı? Dertleri neydi? Niye böyle bir olay yaşandı? Bakalım. Bursa olayı tarihi 1 Şubat 1933. Türkiye'de 1931'den itibaren ezan Türkçe okunmaya başlandı. Biliyorsunuz ezan nedir arkadaşlar? Arapça okunuyordu. Ama 1931 yılından sonra arkadaşlar ezan ne okunmaya başlanmış? Türkçe okunmaya başlanmış. Biliyorsunuz halk 600 yıldır Osmanlı Devleti'nin egemenliği altında yaşamış. Osmanlı kültürü hala üzerimize sinmiş. Bu kültürden halk kolay kolay uzaklaşmıyor. O yüzden ezan bir anda Türkçe okununca da halk ne yapmıştır arkadaşlar? Tepki göstermiştir. İşte ilk kez İstanbul Fatih Camisi'nde Hafız Rıfat tarafından arkadaşlar ezan ilk kez Türkçe okunmuş. Ezanın ilk kez Türkçe okunduğu yer neresidir? İstanbul Fatih Camisi. Kim okumuş hocam? Hafız Rıfat okumuş. Bir notumuz daha var. Bu notlar hayat kurtarıyor arkadaşlar. Dikkat. Kur'an-ı Kerim ilk kez Hafız Yaşar Okur tarafından Türkçe okundu. Eğer bana sınavda çıkarsa derse ezanı ilk kez Türkçe okuyan Hafız Rıfat. Kur'an-ı Kerim'i ilk kez Türkçe okuyan Hafız Yaşar Okur. Bursa Ulu Camii'nde ezanın Türkçe okunmasına bazı çevreler karşı çıkmış. Ancak olay kısa sürede kontrol altına alınmış. Mustafa Kemal Bursa olayı için ne diyor? Bu bir din meselesi değildir. Bu bir dil meselesidir demiş ve milliyetçilik inkılabı ile ilgilidir. Tamam mı? Tekrar ediyorum. Mustafa Kemal Bursa olayı için ne diyor? Bu bir din meselesi değil, dil meselesidir diyerek de isyanı yatıştırmaya çalışmıştır. Evet, bir diğer olayımız arkadaşlar Vagon Lit olayı, tarihi 25 Şubat 1933 hocam. Bakalım ne oldu? Türkiye'de yataklı vagon yapan bu şirkette çalışan bir Türk memur şirket müdürü tarafından Türkçe konuştuğu için cezalandırılmış. Eyvah eyvah. Bakın, Türkiye'de yataklı vagon bu şirkette çalışan bir Türk memur şirket müdürü tarafından Türkçe konuştuğu için cezalandırılmış. Bu olayı duyan İstanbul'daki üniversiteli gençler şirket önünde bir gösteri yapmıştır. İstiklal Marşı'nı okuduktan sonra da şirkette bulunan Atatürk posterini alıp halk evine teslim etmişlerdir. Türk gençlerinin diline sahip çıkması neyle ilgilidir? Milliyetçilikle ilgilidir. Bakın çok güzel notumuz var. Türk gençlerinin diline sahip çıkması Mustafa Kemal'in milliyetçilik inkılabıyla ilgilidir. Hocam bir diğer olayımız Rozgart olayı. Rozgart olayı 20 Nisan 1933 yılında yaşandı arkadaşlar.
Bakalım bu Razgrad olayı dediğimiz nedir ya? Bulgaristan'ın Razgrad kasabasında bulunan Türk mezarlarının tahrip edilmesi üzerine yaşanan olaydır. Biliyorsunuz bizim 1. Balkan ve 2. Balkan savaşlarımız vardı. Ve bu Balkan savaşları sonucunda Balkan'da yaşayan Türkler azınlık duruma düşmüştü. Özellikle Bulgaristan'da yaşayan Türkler. Bulgaristan'daki insanlar arkadaşlar mezarlara saygısı yok bu adamların. Ne yapmışlar? Razgrad kasabasında bulunan Türk mezarları tahrip etmişler. Bunu bizim üniversiteli gençler duyacak mı? Duyacak. Bakalım ne yapacaklar? Olay İstanbul'da 2 ay sonra duyulmuştur. İstanbul'daki üniversiteli gençler önce Bulgar Büyükelçiliği'nin önüne siyah çelengi koymuşlar. Yani yaptığınız büyük bir utanç kaynağıdır. Bunu demeye çalışacaklar. Daha sonra ise bakın ne yapmış bizim gençler. İstanbul'daki Bulgar mezarlarına giderek onların yıkılan mezarlarını tamir etmiş ve hepsine çiçekler bırakarak geri dönmüşlerdir. İşte bize taş atana biz ne yapmışız? Gül atmışız arkadaşlar. Gerçekten de bu olay tüm dünyaya örnek olmuş güzel bir duruştur, güzel bir sergileyiştir arkadaşlar. Mustafa Kemal de bu güzel görüntü sayesinde gençlerimize ne demiştir? Türk gençliğinin çalışkan, hassas ve milliyetçi yetişmesi esas dileklerimizdir. Bakın Mustafa Kemal bizim gençlerimizin yapmış olduğu bu güzel hoşgörü politikasından dolayı onları onure edecek çok güzel söz kullanmış. Diyor ki Türk gençliğinin çalışkan, hassas ve milliyetçi yetişmesi esas dileklerimizdir demiştir. Gelelim Mustafa Kemal yazık arkadaşlar bu dünyada da gün yüzü görmedi. Öbür dünyada da bilmiyorum inşallah görüyordur da. Mustafa Kemal'e ikinci suikast girişimi Ekim 1935 arkadaşlar. Haydi. Ekim 1935 yılında Mustafa Kemal'e ikinci suikast girişimi yapılacak. Bakalım neden yapılmış? Suikast planını Çerkez Ethem'in kardeşi hazırlamıştır. Arkadaşlar Çerkez Ethem biliyorsunuz Mustafa Kemal'le aralarında iyi olmayan şeyler yaşanmıştı. Biliyorsunuz düzenli orduya geçilmesini istiyorduk ama Çerkez Ethem Kuvayi Milliyeci olduğu için düzenli orduya geçmiyordu arkadaşlar. 1935 yılında Suriye sınırında 5 kişi Mustafa Kemal'i öldürmeleri için yurda sokmuştur. Yani Çerkez Ethem'in kardeşi yapıyor. Mustafa Kemal'i öldürmeleri için Suriye sınırdan 5 kişiyi Anadolu'ya sokuyorlar. Bunlardan birinin yakalanması ile plan ortaya çıkmış ve diğerleri de kısa sürede ne olmuştur? Tutuklanmıştır. Yani Mustafa Kemal'e ikinci suikast girişimi de ne oldu? Başarısız oldu.
Ve gelelim arkadaşlar bir diğer mesele Tunceli Dersim olayları 1937 arkadaşlar. Neden yaşandı Tunceli Dersim olayı? Aşiret güçleri ile devlet güçleri arasında yaşanmıştır. Mustafa Kemal'in doğuya geziler düzenlemesiyle de yatıştırılmıştır arkadaşlar. Keşke böyle olaylar ülkemizde yaşanmasaydı ama yaşandı maalesef, yapacak bir şey yok. Biz bu Anadolu çatısı altında yaşayan insanlarız arkadaşlar. Rengimiz, tenimiz, ırkımız ne olursa olsun hepimiz biriz, hepimiz kardeşiz, hepimiz bu Anadolu'nun kültürleriyiz arkadaşlar. Yani biriz yani. Keşke bu olaylar yaşanmasaydı ama yaşandı arkadaşlar. Gerçek olan nedir? Bizim Anadolu coğrafyamızdır değil mi? Bu coğrafyada yaşıyoruz. Bu coğrafyanın kültürleriyle büyümüşüz ve bu kültürü de korumak bize düşer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım anlattıklarımız sizlere fayda sağlamıştır. Yusuf Hoca anlatımı ile LGS, TYT, AYT, KPSS sınavına yönelik toplumsal alanda yapılan inkılaplar ve 1924 ve 1927 yılları arasında gelişmelere de noktayı koyduk. Bakın arkadaşlar, artık inkılap tarihinin sonlarına doğru gidiyoruz. Hangi başlıklarımız kaldı? Atatürk dönemi Türk dış politikası ve Mustafa Kemal'in inkılapları ve Mustafa Kemal ile ilgili önemli bilgiler var. Arkadaşlar iki video gibi bir zamanımız kaldı arkadaşlar. Daha sonra da inkılap tarihine de nokta koyacağız. Bir sonraki videolarımızda Çağdaş Türk Dünya Tarihi ile ilgili olacaktır. Evet arkadaşlar, veda zamanı geldi. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza sahip çıkalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da bize destek verebilirsiniz diyorum. Sınav sürecinde hepinize başarılar diliyorum. Çok seviyorum sizi. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.